İrademize sahip çıkmaya çalışıyoruz ve çıkmak durumundayız. Görüyorsunuz Türkiye'de saldırıya uğrayanlar ve o saldırıyı yapanlar çok çok kısa bir süre içerisinde bırakılıyor. Suç işleyenlerle alakalı arzu edilen kararlar bir türlü alınmıyor. Ama Avrupa'nın en büyük kentinin belediye başkanı, bizlerin oylarıyla seçilmiş belediye başkanı, halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanı, yetmemiş, seçim iptal edilmiş, 805 bin farkla bir daha seçilmiş bir belediye başkanının bugün yetkileri elinden alınmak isteniyor. Öyle gözüküyor ki o yönde de ciddi bir hazırlık var. Ve ses çıkarılmadığı sürece de bunun artarak devam edeceğine dair bir emare var. Seçime doğru gidiyoruz ve bizler, şahıslar burada önemli değil. Bizler kendi irademize, kendi geleceğimize, kendi çocuklarımıza sahip çıkmak durumundayız. Bu ülkedeki demokrasiye sahip çıkmak durumundayız. Vermiş olduğumuz oya, bizim oylarımızla seçilmiş, bizim irademizle seçilmiş belediye başkanına sahip çıkmak zorundayız. İnşallah, ben hep bunları söyledim ama maalesef çoğu kez de yanıldım. 31 Mart'taki seçimler iptal edilmez dendi. Dedim ama edildi. Bir ahmak lafı üzerinden bir belediye başkanı cezalandırılmaz, böyle bir şey olmaz dedik. O da oldu. Şimdi gerekçeli karar, sizler hukukçusunuz. İnanılmaz bir süratle gerekçeli karar çıkartıldı. Akabinde istinaf süreci çok hızlı bir şekilde başlatılıyor. Yargıtay süreci de çok hızlı bir şekilde başlatılacak. Akabinde abuk sabuk saçma sapan gerekçelerle terörle ilişkilendirilmeye kalkıldı. Şimdi İstanbul'un bir kültür değeri olarak Fatih Sultan Mehmet'in portresi getirildi. Onunla alakalı bambaşka bir yaygara koparılıyor. Aslında söylenen şu: biz sizin iradenizle seçilmiş belediye başkanını hülye yoluyla görevden alırız ve sizlerin o iradesini de kırarız. 31 Mart'ta gösterilmiş olan bu